Bu video yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Videoda anlatılanlar ticari üretim veya satış amacıyla kullanılmamalıdır. 18 yaşından küçüklerin izlemesi uygun değildir. Alkol tüketimi sağlığa zararlıdır. Lütfen sorumlu bir şekilde tüketiniz.
Yoğun istek üzerine sizinle bir reçete paylaşılmamı istediler. Yani reçete şu: ekmekten bira yapacağız. Amatörce bir iş olacak fakat sonuçları profesyonelleri aratmayacak bir bira çıkacak meydana. Bu reçeteyi 15 seneye yakın ben kendi evimde yapıyorum. Bir de sizinle paylaşmamı istediler. Şimdi malzemelerim 5 litre bira için olacak. Ben musluk suyu kullanıyorum fakat bende arıtma sürahi var. Ondan arıttım. İşte kettle'ı ısıttım. Bu suyun içine ben arpa ve yulaf ekmeği bizim burada bulunuyor. Onu kullanacağım. 5 litre suya 250 gram bu ekmeği şöyle bu ekmeği 250 gram ekmeği önce kestim. Sonra air fryer'da 170-180 derecelik ısıda bir fırınladım. Bazıları böyle yandı. Olsun, hiç önemi yok. Biranız biraz daha koyu renkli olacak. Yani hafif de bir acımtırak lezzet de verir. Dolayısıyla şimdi bu 250 gram kuruttuğum ekmeği bu suyun içine alıyorum. Üzerini de tamamlayacağım. Üzerine de şöyle kalan suyu dolduracağım.
Şimdi bu ekmekleri 2 saat bırakıyoruz demlensinler. 2 saat sonra görüşeceğiz. Benim için 2 saat, sizin için saniyeler sonra görüşeceğiz. Hadi bakalım, süzerken görüşeceğiz. 2 saatimiz geçti. Şimdi suyumuzu süzeceğiz. Ama suyumuzu süzmeden önce bir dipnot ilave etmek istiyorum bu ekmekle ilgili. Ekmeğin kurutmamızın sebebi bu ekmek yapılırken içine un, su harici başka maddeler de katılıyor. Bu maddeleri kurutarak biz sıfıra indirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bu ekmeğin sadece kokusuna ihtiyacımız var. Dolayısıyla o yüzden kızartıyoruz bu ekmeği. Şimdi ben süzmeye geçeceğim bizim şırayı. Şöyle bir başlayalım bakalım. İnşallah dökmeden becerebileceğiz. Şöyle çevirelim. Umarım sıkıcı gelmez sizin için. Hoppa. Biraz yere döküldü. İdare edeceğiniz artık. Onları sileceğiz sonra. Şöyle. Direkt bunu ben şeye alacağım. Bidonuma alacağım. Herhangi bir pet şişe kullanabilirsiniz. Şimdi bu bira olması için buna şeker de ilave etmemiz lazım. Yani 5 litre bira için ben 300 gram şeker kullanıyorum. Bu eskiden kalma. Onu da kullanayım. Ziyan olmasın. Ha, şöyle. Ha, eskiden bu da ziyan olmasın. 300 gram yani 3 çay bardağı civarında, 3 çay bardağı civarında bir şeker kullanacağız. Bu biramızın 4-4,5 derece 4-4,5 alkol derecesi olan bir biramız olacak. Şimdi hemen şuradan 3 tane çay bardağımızı dökelim. Ondan sonra süzme işlemimize devam edeceğiz. Yani evet. 300 gram şekerimiz oldu. Şimdi süzme işlemimize devam edelim. Şöyle.
Karıştırıyoruz. Eritelim şekeri. Karıştı. Bidona dökünce de biraz karıştıracağız. Kimyager olmuş bende. Şimdi bu ekmeği tamamen süzmenize gerek yok. Böyle fazla süzmeyin. İçinde zaten bir daha su çamur gibi oluyor. Berraklaşmıyor biranız. Bunu artık bahçeye bir yere kuşlara, böceklere, börtü böceklere dökersiniz. Şimdi bu ekmekli suyumuzu süzdük, ekmeğimizi süzdük. Fakat şöyle bir açığımız kaldı. Onu da şöyle 10 gram şerbetçi otum var. Bu şerbetçi otu ben profesyonel biracılığın kullandığını kullanmıyorum. Bunun kokusu daha çok hoşuma gidiyor benim. Şimdi bu 10 gram şerbetçi otunu ekmek gibi aynı şekilde demleyeceğiz. Bu biranın acılığını ve kokusunu verecek. Hemen kokusu geldi zaten. Yani bunu şu anda bizim saat burada 8-8.30. Yarın sabah işe çıkmadan önce bunu süzüp işlemimizi tamamlayacağız. Birayı mayalayacağız, bırakacağız. Günaydın millet. Kahvem hazır, daha işe gitmeden şu şerbetçi otunu süzüyoruz. Hemen gözünüz önünde bir şerbetçi otunu süzelim.
Bu şerbetçi otumuzun biramıza kokuyla ve acılığı, koku ve acılığını verecek. Şimdi bunu böyle birleştirelim. Bu eksik olan kısmımızı da şerbetçi otu tamamlayacak. Güzel. Güzel. Şimdi bunu mayalama aşamasına geçeceğiz. Şöyle bir çalkalayayım ben bunu. Biraz açık renkli bir biramız olacak. Bilmiyorum artık evde nasıl bir mayanız var. Eşiniz, anneniz hangi mayadan memnunsa onu kullanırsınız. Ben bu markayı kullanıyorum. Memnunum burada. Yıllardır bu markayı kullanıyorum. Buna miktar olarak ben bir çay kaşığı olarak kullanıyorum. Açılmadı. Bu şekilde bir çay kaşığı olarak azıcık daha koydum. Oda sıcaklığında 20-25 derece olarak bir odada bunu mayalıyoruz. Şöyle usulca bırakıyorum buraya. Kendi kendine dağılacak. Yine de şöyle bir çalkalayalım. Tamam. Şimdi bu işle ilgili evde düzeneği olanlar varsa zaten işi biliyorlar. Benim de hava kilidim var ama bir türlü alışamadım bu hava kilidine. Ne yapacağız buna? Ben şöyle bir eldiven alıyorum. Şu eldivenin parmaklarının ikisine birer delik atıyorum. Şöyle. Bunu da şu taraftan şöyle iki delik atalım. Tamam. Ve bunu lastikle geçiriyorum. Artık bunu bir hafta 10 gün şuraya bir tane lastik koyacağım. Bir hafta 10 gün bu lastik şişecek. İndikten sonra şişeleme işlemine geçeceğiz. Lastiğimizi de bu şekilde ben koyuyorum.
Şimdi artık bunu odanın bir köşesine koyun veya dolap içine. 25 derecelik ortalama bir sıcağı olan bir yerde tutun bunu. Bir hafta, biraz bir iki günce bu eldiven şişecek. Artık bir hafta 10 gün mü sürer fermentasyonu. Ondan sonra şişeleyip devam edeceğiz. 24 saat geçti. Hemen eldivenimiz şişti. Böyle sardım onu yoğurt çanağı gibi. Devamlı aynı ısıda kalsın diye. Artık ne kadar bekleyeceğiz. Bir haftamız geçti. Eldiven söndü. Zaten bu ekmek mayasıyla yapılan alkoller, biralar 5 gün en fazla bir hafta sürüyor. Şimdi ben bunu süzeceğim. Şöyle bir beyaz hortumum var. Bununla süzeceğim onu ama süzmeden önce bu biranın gazlanması için şeker atacağım bu şişelerin içine. Normalde ben biraz daha sağlam peti olan şişe kullanıyorum. Öbürlerini yıkamaya gerek yok. Böyle artık siz buna tatlı kaşığı, şöyle bir tatlı kaşığım var. Bu tatlı kaşığıyla birer tane hepsini atacağım. Hunim var ama size göstermek için ben böyle en basit bir şekilde bunu şöyle yapacağız şimdi sizin önünüzde. Şöyle bir kaşık alıyorum. Tam dolu. Yani hepsine birer tane atacağım bundan. Ben boşalttım. 8 şişemiz çıktı. Zorlasam belki bir tane daha çıkar ama o kadar hassas ben bakmıyorum işe. Şimdi içine şeker attık gördüğünüz gibi. Önce şöyle şişenin dibini sıkarak su yukarı gelene kadar bakıyorsunuz. Geldiği an şişemizi kapatıyoruz. Sımsıkı kapatıyoruz. Şöyle altında şekerler görünüyor zaten. Şöyle bir iki çalkalayalım. Yeterli. Bu şişe yamuk olduğuna bakmayın. O gazlandıkça kendini şişirecek. Aynı davul gibi ötecek. Şimdi bir tane daha göstereyim size. Hepsini şimdi yine böyle sıkıyorum şişenin dibinden. Yukarı kadar geldi. Havasını aldık. Sağlam sıkıyorum. Şöyle bir iki çalkalayın. Fazla da çalkalamanıza gerek yok. Asılı kalan mayalar şimdi şekere saldırıp karbondioksit oluşturacak ve gazlanmamız olacak. Bir haftamız geçti. Biralarımız gazlandı. Şöyle bir vuralım.
Bir hafta oda sıcaklığında beklettik. Ben her zaman partime bir tane gazlı içecek şişesi koyuyorum. Çünkü yani gazlı içeceğin sertliğine bakarsınız. Aynı satın aldığınız bir gazlı şişenin içeceği gibi olacak. Şimdi diyeceksiniz ki dördü niye farklı renk, dördü niye farklı renk? Bunun gazlanmasında beyaz şeker kullandım. Bunun gazlanmasında ise kahverengi şeker kullandım. Yani bir partiden iki renk biramız çıktı. Şu anda bunları bir 10 derecelik ısıya alacağım dinlendirmeye. Artık burada da bir hafta 10 gün. Aceleniz varsa bir hafta sonra başlayın tüketmeye. Aceleniz yoksa daha fazla bekletin. Artık denemede beraber olacağız sizinle. Şişeleri önümde dizili gördüğünüze göre demek ki deneme sırası gelmiş. Yani 4 hafta geçti. Sizin için dakikalar olabilir fakat benim için 4 hafta geçti. İşte şimdi kendimce size ne yaptığımızı aktarmaya çalışacağım. Bu dördü kahverengi şekerle gazladık. Bu dördünü ise beyaz şekerle gazladık. Şimdi bakalım arasında fark varsa göstereceğim size. Bu ikisini hemen şöyle bir 15 dakika dolaba attım. Bir tam soğumadılar da azıcık serinlesin yeter. Şimdi bakalım benim şirket bardaklarım var burada. Şirket bardağına dökeceğiz. Şimdi açalım yavaş yavaş bakalım. Güzel gazlanmış. Gazlar yukarı gitti. Bira gibi. Şöyle azıcık otursun gazları. Güzel. Havalansın. Ufaktan dökelim. Gazları biraz kabarcıklar biraz iri taneli olmuş. Onu artık şöyle deneyeceğiz. Şimdi gazlı oturdukça dökeceğim üzerine. Benim tavsiyem bu şişeleri doldururken yarım litrelikleri kullanın. Çünkü indir kaldırda dibindeki tortu yukarı kaçıyor. O yüzden o biranızın berraklığı kalmayacak. Dolayısıyla tek seferde dökmeye çalışın. İşte bu yeter herhalde. Bir kokluyorum. Bira kokuyor. Oh.
Oh. Bildiğimiz bira. Oh, güzel de geldi. Güzel gazlı bir bira olmuş. İlk önce ağzıma gelen biranın acılığı gibi bir acılık geldi. Ondan sonra böyle dilimi aşağı yukarı oynatınca o şerbetçi otunun da kokusu ağzımda dağıldı. Çok sonunda böyle hafif bir tahıl tadı alıyorum. Şöyle bir daha alacağım. Oh. Sıcak günlerden çok güzel gidecek. Oh, bira kokuyor. Bunlar benim şirket bardağım bu arada. Öyle. Yani gazlanması güzel. Gördüğünüz gibi bira. Şimdi diğer birayı bir deneyelim bakalım. Onda ne yapmışık? Arasındaki farkı. Oh, güzel. Güzel gazlanmış. Bu sefere bekleyelim. Oy, aynı bira gibi geldiriyor onda. Gerince de bu biranın o kokusu nasıl geliyorsa. Oh, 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 oh. Bunda sanki bu şerbetçi kokusunla o diğer tahıl tadı daha açık, yani daha hissedilir olmuş bu kahverengi şeker kullandığımda. Oh, bir tane daha şirket bardağı var burada. Yavaş dökeceğim bu sefere. İstemiyorum köpürttüreyim. Oh. Hafif soğuttuk. Çok güzel olmuş. Filtresiz biraya benziyor. Aslında biraların berraklaştı. Yani hiçbir kimyasal kullanmadan tortusu var alt dibinde ama biraların berraklaştı. Bu da aynı. Bu biraz daha zor berraklaşıyor kahverengi şeker kullandığımız için. Ama oh, resmen bira. Oh, çok güzel. Evet, aynı. Arasında hiçbir fark yok. Şöyle söyleyeyim, sanki bunun içimi daha yumuşak geldi bana.
Yani arasında hiçbir fark yok. Soğuttum. O yüzden köpüğü biraz iri taneli olmuş. Bu arada litre başına 70 gram şeker attık. 70 gram şeker. Biramızın alkol oranı %4. Artı eksi olabilir. Yani eğer bunu litre başına 80 atarsanız, 80 gram atarsanız alkol oranınız %5 civarı olur. Yani şimdi onları ben ölçtüm ilk başlarda, artık ona göre hiç ölçü aletleri kullanmadan onları çözüyorum. Yani böyle ben alkol oranını yüksek biralar sevmiyorum. Ne bileyim, onlar hoşuma gitmiyor. Böyle 3,5-4 olanlar hoşuma gidiyor. Bir eksik var. Dikkat ettiyseniz bunu yaparken hiç kaynatmadık. Kaynatmadığımızdan dolayı bir yoğunluk eksikliği var birada. Ama yaz birası olarak tavsiye ediyorum. Evde yapın, kendiniz için. Benim bulunduğum memlekette bira ucuz. Yani 50-60 kuruşa bile bulabiliyorsun sıradan birayı. Fakat ben yine de kendime böyle yapıyorum. Zaten maliyeti için söylemeye gerek yok. Ekstradan bir şerbetçi otu alıyorsunuz. Diğerini evde her şeyi bulabilirsiniz. Yani tavsiyem şu, cam şişesine bile yapsanız birayı her zaman bir gazlı şişe içeceği kullanın. Çünkü ondan anlarsınız gazlanmayı. Aynı gazlı şişe gibi. Zaten anlıyorsunuz. Geğiriyorum arada, kusura bakmayın. Yani her zaman böyle bir gazlı şişe kullanın. Dolayısıyla ben çok şerbetçi kokusunu alıyorum. Hala daha germek geliyor, kusura bakmayın. Evet, o şerbetçi otunun acılığı dilini oynatınca ağzım doluyor şerbetçi otu kokusuyla. Sonunda alıyorum o tahıl tadını. Maya kokusunu, kullandığımız ekmek maya kokusunu nerede hiç, yani başka biri koysa bu birayı önüme hiç anlamam bira mı? Yani dünyada bir sürü çeşit bira var. Yani o çeşit biralardan birini zannedersiniz. Fazla uzatmak istemiyorum. Umarım bir faydalı video çekmişimdir size. Kim sanıyorsa ki vaktini almışım, onlardan özür diliyorum. Bana vakit ayıranlara teşekkür ediyorum. Ve sonunda da başarıya kaldırmak istiyorum. Benimle olduğunuz için teşekkür ediyorum.